Herkese merhabalar. Evet, Jalenin Aynası'nın çekimleri yine başladı. Bizim Bekkaray Felixdorf'tan sizlere sesleniyoruz. Büyük sürprizlerle yine ekranlara geleceğiz. İlginiz, alakanız, güzel mesajlarınız için öncelikle Jalenin Aynası ekibi olarak hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. Şiirimiz çok sevildi bu arada. Çocuk bölümümüz yine, aman Allah'ım. Onun haricinde tabii ki sponsorlarımıza teker teker teşekkür ediyoruz. Bize güvendikleri için, bizlerle birlikte bu yolda, bu yolda yürüdükleri için. Evet, bugün ne sürprizler var. Bugün bizim Bekkaray'da çok başka bir konseptle geleceğiz bu sefer. Çok değişik bir konseptle. Onu fazla açıklamıyorum. Ee, otuz Aralık on iki otuz beş ile on iki yirmi beş arası e, Jalenin Aynası, yani on iki yirmi beş ile on iki otuz beş arası Jalenin Aynası'nı izleyebilme fırsatı. Gel ablacığım gel. İzleyebilme fırsatınız inşallah e, otuz Aralık'ta yine olacak. Kanal yedi Avrupa'da sizlere sesleniyor olacağız. Evet, ne diyoruz? Ama her şeyden önce sağlık. Aman arkadaşlar, her şey hayatımızda geliyor, geçiyor. Bir takım şeyler teferruat. Ee, yani önemsenecek hiçbir şey yok. Tek sağlığımız. Sağlığımız, önce Allah aşkı, sonra da sevdiklerimiz. Ötesi yalan, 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 yalan diyorum. Evet, Jalenin Aynası'nda sürprizler devam ediyor. Ben şimdi devam ediyorum. Bakalım içeride neler oluyor. Bugün nelerle böyle karşı karşıya geleceğiz. Burada neler var neler. Aman Allah'ım. Kolay da gelsin, kolay da gelsin. Kolay gelsin. Beni görmüyorlar. Ay inanmıyorum. Hiç çekime dalmışlar, ben umurlarında bile değilim. Aa, aa, kolay gelsin beyler. Şimdi sesimi duyuyorum. Bir de derler ki hanımlar fazla bağırmayın. O bağırınca sesimiz duyuluyor, görüyorsunuz. Evet, biz şimdi bugün mutfaktayız ve mutfakta sizlere neler yapacağız. Bütün sürprizleri otuz Aralık'ta Kanal yedi Avrupa'da Jalenin Aynası'nda izleyebiliriz. Şimdilik benden bu kadar. Gülümsemeyi unutmayın. Smiley.